Ya Allah, Bismillah.
Bugün burada bir araya gelmemizin sebebi Türkiye'ye örnek yeni bir Ar-Ge ve inovasyon altyapısını memleketimize kazandırmak. Teknopark Esenler Özdemir Bayraktar Yerleşkesi'nin temelini atmak. Bu teknoparkta elbette Ar-Ge ofisleri, kuluçkalar, ortak kullanım alanları olacak. Ancak bunların dışında kafelerden kütüphanelere, seyir teraslarından galeri alanlarına kadar birçok tesis de yer alacak. 30 bin metrekare kapalı alana sahip olacak bölgede en az 1000 araştırmacı çalışacak. Yaptığımız yatırımlarla teknolojinin önünü açmamız sayesinde inşallah bu altyapılarımızın sayıları her yıl artmaya devam edecek.